Aracımız Fiat Egea 2017-2019 modelleri aynısı. Yağ bakım sıfırlama, oil resetlemeyi göstereceğim. Kontak kapalıyken bir tık kontağı açıyoruz arkadaşlar. Işıkların sönmesini bekliyoruz. Gaz pedalına sonuna kadar basılı tutup freni 7 kere pompalıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve gaz pedalına ayağımızı çekmeden 1 dakika böyle bekliyoruz. Ben kısa sürsün diye hemen video durdurdum. O yüzden böyle. Şimdi kontağı kapatıyoruz. Ayağımızı gaz pedalından çekmeden 1 dakikada böyle bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi kontağı açıp ayağımızı gaz pedalından çekip ışıklarımız sönsün arkadaşlar. Çalıştırıyoruz. Evet, yağlanma uyarısı gitmiştir. Kanalımıza abone olursanız, takip ederseniz sorunlarınızı